Tuncer Ustael'in aile içine yerleştirilmesiyle ev içindeki şiddetin dozajı giderek artıyordu. Özellikle Meryem ve çocukları Tuncer'in zulmünden en ağır nasibini alanlar oldu. iki bin sekiz yılına gelindiğinde Meryem ve çocukları diğer Palu ailesi üyeleri gibi Tuncer'in etkisinin altına girmişti. Karanlık ve korku dolu günler başlamıştı. İddiaya göre Ahmet'in ailesi intikam için Palu ailesinin peşine düşebilirdi. Palu ailesi bundan korktukları için evlerini terk etmiş, burada bir minibüste yaşamaya başlamışlardı. Sürekli yer değiştiriyorlar, hiç kimsenin dikkatini çekmemek için bir eve sığınmıyorlardı. Bu seyyar ve izbe yaşam koşulları aslında Tuncer'in aileyi kontrol altında tutma planının parçasıydı. Kimseyle görüşülmediği, toplumdan tamamen izole ettiği aile onun kontrolü altında oradan oraya savruluyordu. Bu dönemde Tuncer'in işlediği suçların dozu giderek artmıştı. Baldızı Meryem'e işkence ediyor ve tecavüz ediyordu. Ve sadece Meryem'le de kalmadı bu. Kendi öz çocukları ve Meryem'in iki küçük çocuğuna da akıl almaz işkenceler ve cinsel istismarlara maruz kalıyordu. Meryem'in küçük çocukları da akıl almaz işkencelere ve cinsel istismara uğruyordu. Küçük çocukların yaşadığı dehşet verici olaylar sonunda yavaş yavaş gün yüzüne çıktı. Meryem'in oğlu Recep Tayyip Talha iki bin sekiz yılında tam üç kez evden kaçtı. Her kaçışında polis ekiplerine sığındı ve korkunç iddialarda bulundu. Küçük çocuk polise eniştesi Tuncer ve dayısı İsa'nın kendisine şiddet uyguladığını, hatta istismarda bulunduğunu söyledi. Ne var ki ilk iki seferde polis Recep'i tekrar aileye teslim etti. Aile içindeki esrar perdesi aralanmadığı için çocuk tekrar Tuncer'in insafına kalmıştı. Üçüncü kaçışında ise durum nihayet ciddiye alınmıştı. Recep devlet koruması altına alındı. Ancak inanılır gibi değil. Tüm bu anlatılara rağmen o dönemde ne Tuncer Ustael ne de İsa Palu hakkında herhangi bir işlem yapılmadı. Küçük çocuğun işkence itirafları yetersiz delil nedeniyle veya inanılmaz bulunması nedeniyle bir türlü adli sonuca ulaşılmadı. Sadece Meryem'in değil, Tuncer ve Emine'nin öz çocukları Enes de aynı zulme uğramıştı. Bir gün Enes aniden ortadan kayboldu. Ailesi paniklemiş görünüyordu. Küçük çocuk daha sonra polis tarafından bulunduğunda vücudunda esrarengiz izler bulundu. Enes'in kalçasında iki iğne izi vardı ve içlerinde kırık iğne uçları. Bu inanılmaz bulgu çocuklara bir şeylerin enjekte edildiğini ve bu sırada iğnenin kırılarak içeride kaldığını gösteriyordu. Birkaç ay sonra benzer durum Meryem'in oğlu Recep'in başına gelmişti. Recep devlet koruması altına alınmadan önce hastanede kontrol altındayken aynı enjeksiyon izleri onda da bulundu. Muayeneyi yapan doktor hem Recep'in hem de Enes'in ciddi istismar ve şiddete maruz kaldıklarını belirterek resmi makamlara bildirimde bulundu. Çocukların maruz kaldığı bu işkence izleri sayesinde aile hakkında koruma tedbiri alınmaya çalışıldı.
Gerçekten de Enes ve diğer çocuklar için mahkeme tarafından Tuncer için uzaklaştırma kararı çıkmıştı. Tuncer'in çocuklara yaklaşması yasaklandı. Ne var ki Tuncer de bu kararı riske etmeyecekti. Bu arada Palu ailesi sefil bir yaşama devam ediyordu. Anne Meryem Tahnal çaresizdi. Bir yanda kızını ve oğlunu korumaya çalışıyor, diğer yandan enişte Tuncer'in bitmek bilmeyen şiddet ve işkencesine maruz kalıyordu. Eşinin Ahmet'i öldürmesi onu hem dul hem de korumasız bırakmıştı. Kardeşi Emine ise kocası etkisi olduğundan kardeşi Emine'ye asla yardım etmemişti. Anne Havva Palu ise olup bitenlere göz yumar haldeydi. Zira Tuncer'in anlattığı senaryolara bütünüyle inanmış ve kendi kızı Meryem'den şüphe eder hale gelmişti. Aile içinde paranoya ve güvensizlik tohumları ekilmişti. Meryem ne yaparsa yanlış, ne dese yalan oluyordu. iki bin sekiz yıllarının sonuna geldiğinde Palu ailesinin kabusunun en korkunç anları yaşandı. Bu dönemde yaşananlar tam anlamıyla bir trajediydi ve aile içi infazdı. O yıl Aralık iki bin sekizde ailenin genç kızı Meryem ortadan kaybolmuştu. Resmi beyanlara göre Meryem gece ikide yaşadıkları minibüsten tuvalet ihtiyacını gidermek için inmişti ve bir daha asla geri dönmemişti. Aile üyeleri karanlıkta etrafa bakınmıştı ama otuz iki yaşındaki kadından iz bulamamışlardı. Bu Palu ailesinin dışarıya karşı anlattığı örtbas hikayeydi aslında. Oysa gerçekten Meryem'in başına gelenler çok daha vahimdi. Aileden yıllar sonra gelen itirafta Meryem'in kendi ailesinin eliyle işkenceyle öldürüldüğü ortaya çıkmıştı. Anne Havva Palu'nun iki bin on bir yılında verdiği ifadeye göre Tuncer Meryem'i cezalandırmak amacıyla bir ağaca bağlamış, günlerce aç susuz bırakmıştı. Meryem günlerce süren bu eziyete daha fazla dayanamamış ve can vermişti. Düşünün, genç bir kadın öz annesinin göz yummasıyla eniştesi tarafından bir ağaca bağlanmıştı ve ölüme terk edilmişti. Bu tarifsiz işkence yıllar sonra itiraf edilecekti. Meryem'in ölümünden kısa bir süre sonra ailenin en masum kurbanı olan minik Melike de hayatını kaybetti. Yine Havva Palu'nun ifadesine göre Tuncer henüz altı yaşındaki Melike'nin içine cin girdiğini söyleyerek küçücük kıza ispirto içirdi. Elbette bu cin çıkarma bahanesiyle yapılan korkunç eziyet çocuğun bedenine zarar vermekten başka bir şeye yaramadı. Küçük Melike bu olaydan sonra fenalaşarak öldü. Aile Melike'nin ölümünü de gizledi. Bunu bir kayıp hikayesine çevireceklerdi. Gerçekte Melike annesiyle benzer akıbeti paylaşmıştı. Palu ailesinin karanlık sırlarına kurban gitmişti. Anne ve kızın ölümünün ardından Palu ailesi suç delilleri ortadan kaldırmak için birlikte hareket etti. Havva, kızının ve torunun cansız bedenlerini ortadan kaldırmak için diğerlerine yardım etti. Meryem'in cesedi İsa ve Tuncer tarafından Kocaeli'nin Körfez ilçesindeki tütün çiftlik sahilinde bir yere gömüldü. Küçük Melike'nin bedenine ise nenesi Havva tarafından son görev yapılacaktı.
Küçük kızı yıkadı, beyaz bir çarşafa sardı ve aile fertleri onu da gizlice toprağa verdi. Böylece Palu ailesi işledikleri iki cinayetle kimsenin bulamayacağı umuduyla gömmüş oldu. Artık Meryem ve Melike resmi olarak kayıp ilan edilecek, ailenin geri kalanı ise bu yalanı devam ettirecekti. iki bin sekiz yılının sonunda Meryem'in, iki bin dokuz yılında Melike'nin ortadan kaybolmasıyla birlikte Palu ailesi için yeni bir dönem başlamıştı. İnkar ve gizem dönemi. Anne Havva, kızının ve torununun ortadan kaybolduğunu çevresine ve polise bildirirken gerçeklerle hiçbir zaman yüzleşmedi. Uzun süre Meryem ve Melike'ye ne olduğunu kimse bilemedi. Zira ailenin anlattığı kurmaca hikaye dışında bir ipucu yoktu. Resmi makamlara göre bu bir kayıp olayıydı. Kocaeli ve Sakarya'da polis ekipleri anne kızı bulmak için soruşturma başlattı. Arama kazıları yaptı ancak herhangi bir sonuca varamadı. Neticede elde delil olmadığı için dosya soğudu ve rafa kaldırıldı. Palu ailesi üyeleri ise kendi aralarındaki oluşturdukları senaryoyu dillendirdiler. iki bin on bir yılına kadar ailenin beyanı dışarıya kadar hep aynıydı. Onlara göre Meryem yaşıyor ve Tahnal ailesinin yanındaydı. Hatta aile Meryem'in kaybolmasından bir yıl sonra eniştesi Halil Tahnal'ın gelerek sekiz yaşındaki Melike'yi aldığını, torunların da o tarihten sonra bir daha görmediğini iddia etti. Bu anlatı tüm suçu karşı tarafa atmaya çalışılan bir kurguydu. Hatta Palu ailesi bir adım daha ileri giderek Halit ve akrabalarının organ mafyasına üye olduğuna, cinayet ve çocuk kaçırma gibi suçlar işlediğini öne sürdü. Yani Meryem ve Melike'nin başına gelenlerden bütünüyle Tahnal ailesi sorumluydu. Elbette Halit Tahnal ve ailesi suçlamaları kesin bir dille reddetti. Hatta Halit Tahnal'ın eşi Emine Tahnal ki kendisi Havva'nın kız kardeşidir. Bu iddialar üzerine açıklama yaparak ablam Havva'nın ve yeğenlerimin akli dengesi yerinde değil. Bu yüzden onlarla uzun süredir görüşmüyoruz dedi. Yani karşı taraf Palu ailesinin iftira attığını ve ruhsal açıdan iyi olmadıklarını ima ediyordu. İki aile arasında derin bir güvensizlik uçurumu oluşmuştu. iki bin bir yılı Palu ailesi olaylarının ilk kırılmaya başladığı yıl oldu. Anne Havva yıllardır taşıdığı sırrın ağırlığına daha fazla dayanamadı veya belki de yaşananların vicdanı yükü altında ezildi. Tam olarak nedendir bilinmiyor. Polise giderek her şeyi itiraf etti. Havva'nın iki bin on birde polise verdiği ifade adeta bir kan donduran gerçekler manzumesiydi. Ailece kurguladıkları önceki hikayeden taban tabana zıttı. Bu ifadede Havva, damadı Tuncer'in kızı Meryem'i sözde cezalandırmak için ağaca bağladığı, aç bırakmak suretiyle ölümüne neden olduğunu söyledi.